Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ashaba Gönül Verenler adlı sohbetimiz aşkla, şevkle ve dahi muhabbetle devam etmekte. Malumunuz her hafta Allah Resulü'nün dava arkadaşları, yol arkadaşları ve bizlerin kendilerine örnek almamız gereken sahabe efendilerimize konuk olmaya çalışırız. Onların hayatlarından sizlere kesitler sunmaya çalışırız. Bu hafta da bu haftaki sahabe efendimizi Ekrem abiyle birlikte anlatmak istedik. Kendisi de bizim davetimizi kırmadı. Ekrem abi hoş geldin.
Teşekkür ederim Efe'cim, hoş buldum.
Sefalar getirdin.
Allah razı olsun.
Bugün yine çok farklı bir sahabe efendimizi işlemeye çalışacağız. Yani Kur'an-ı Kerim'in genci olarak tanınan bir sahabe efendimiz. Yani her nerede bir Kur'an-ı Kerim varsa biz hemen onun yanında Zeyd bin Sabit Efendimiz'i tanıyoruz. Evet canlar, bugünkü konumuz Zeyd bin Sabit Efendimiz. Bizlere 14 asır sonra yine Zeyd bin Sabit Efendimiz'i konuşmayı nasip eden Cenab-ı Hakk'a biz ne kadar şükredersek emin olalım ki az kalır. Çünkü zor bir hayatta yaşıyoruz canlar. Yani cennet artık çok zor bir şey. Yani cennet elbette ki kolay değil, zor cennet ama cehennem de elbette ki lüzumsuz değil. İşte bizler hayattayken, yani yaşarken cennetle müjdelenmiş sahabe efendimize konuk olmaya çalışalım ki yaşarken cennetle nasıl müjdeleniriz bunun haberlerini, bunların ipuçlarını alalım. Yani canlar elbette ki kolay değil. Elbette ki bu dünya hayatı biraz zor olacak. Geçen haftaki konuştuğumuz gibi elbette ki yolumuza dikenler çıkacak. Ama en büyük dikenler sahabe efendimizin yoluna çıkmıştı. İşte bizler de o dikenlerden sahabe efendilerimiz nasıl ayrıldı? O dikenleri nasıl gül bahçesine çevirdi? İşte bizler de onları anlamaya çalışacağız. Bugün 10. sohbetimiz. Yani 10 sohbet boyunca özellikle bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz. Yani çünkü bizlerin yaptıkları kolay değil mi Ekrem abi? Yani çünkü biz oturuyoruz, anlatıyoruz. Ama onların yapması gereken daha zor aslında. Yani o vakitte 9.30'da ekranı açmak, İrfan Kapısı sayfasına girmek, tıklamak zor bir şey aslında.
Kesinlikle öyle Efe. Çünkü Süleyman babamız bir keresinde bir sohbetinde şöyle söylemişti ki Süleyman babamız da hani belki ilk izleyenler vardır, belki tanımayanlar vardır. Hemen böyle bir kısaca değinelim. Kendisi bizim üstadımız olur. Kendisi bizim büyüğümüzdür. Kendisinden ders aldığımız ve rahle-i tedrisatında yetişmeye çalıştığımız bir zat şaneleridir kendileri. Efe o bir keresinde bizim eskiden karantina öncesinde hani bir araya gelirdik, toplanırdık. Sohbette şöyle söylemişti. Siz buraya gelmekle tercihlerinizi yapıyorsunuz ve tercihinizin Allah ve Resulünden yana olduğunu gösteriyorsunuz. Çünkü sizler aslında insan bir nevi hani tercihlerinden ibarettir. Sen neyi tercih ediyorsan aslında olsun.
Bizler buraya geldiğimiz zaman, yani seyircilerimiz için konuşacak olursak, tabii ki de o ekranı açmaları, sayfaya tıklamaları çok böyle basit gibi görünse de aslında belki de önlerine birçok engel çıkıyorduk. Belki de yani şu an karantina sürecinde olduğumuz için hani
Film izlemek yerine ya da başka bir şey.
belki biraz daha kısıtlandı ama eskiden tam böyle zikre geliriz. Bir arkadaş çağırır. Telefon gelir. Neredesin? Şuradayım. Şuraya gelsene. Biz buradayız. Hani sen de ol. Vesaire. Bu da işin en minimize edilmiş şekli. Yani ailevi boyutu olur, başka bir akraba olur. Sürekli bir yerden bir şeyler çıkardı aslında. Gerçekten de zordu. Çünkü şeytan da aslında iş başında. Şeytan da çalışıyor. Yani bir kulun ilim meclisinde olması, ilim meclisinde kulak kabartması onun işine gelmez. Çünkü ondan zarar ediyor. Onu kulu oradan uzak koymak onun getirisi aslında. O da bu yönden tabii ki de türlü türlü engeller çıkarıyor karşımıza. Ama seyircilerimizden Allah razı olsun. Gerçekten de burada biz konuşabiliriz vesaire, kanalımızın diğer programları var, diğer konuşan abilerimiz var. İsimler farklı olabilir, programlar farklı olabilir, kişiler farklı olabilir. Ama onların yaptığı tek bir tercih var. Allah ve Resulünü tercih etmek ve sahabe efendilerimizi tercih etmek bizim sohbetimiz bazında. Ve Süleyman babamız da yine bir keresinde sahabe efendilerimiz için şöyle buyurmuştu ve büyükler için, veliler için, evliyalar için. Siz kendinizi onlara ziyaret ettirirseniz onlar da sizi ziyarete gelirler. Onlar da size kendilerini ziyaret ettirirler. İnşallah biz bu şekilde sohbetlerimizde sahabe efendilerimizi anarak onları ziyaret etmeye çalışıyoruz ve umuyoruz ki onlar da inşallah bizi ziyaret edeceklerdir.
Onların da ziyarete Ekrem abi böyle çok sıkıntılı olduğu zamanda gelir ziyaretleri. Tam böyle sıkışık olduğumuz zamanlarda onlar bizi ziyaret eder.
Kesin. Evet, evet, aynen öyle. Zaten Efe sen girişte hani dedin ya, onlar hani çok büyük aslında çok zorlu
Yollardan gelen.
yollardan geçtiler. Çok büyük dikenlere katlandılar aslında. Yani sahabe Allah Resulü buyuruyor ya, ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine tutunursanız kurtulursunuz. İşte bunu muhaddisler, hadis tefsircileri açtığı zaman yıldızlı Allah Resulü'nün şu hadis-i şerifini şöyle derler. Yıldızlar gökteki kandillerdirler. Karanlığı aydınlatırlar. Bir çıkmazda mıyız? Bir kötü bir ruh halinde miyiz? Başımıza kötü bir şey mi geldi? Hani böyle bazen daralırız ya, bir kasvet gelir, içimiz böyle sığmaz. Çok kötü zamanda oluruz. İşte ne orada sahabe efendilerimiz nasıl ki gökteki yıldızlar karanlığı aydınlatıyorsa ve Allah Resulü sahabeleri için onlar gökteki yıldızlardır diye buyuruyorlarsa biz dönüp onlara bakarsak aslında o karanlığı onlar da yaşadılar. Hatta onlar zirvesini yaşadılar. Onlar işin en uç boyutunu yaşadılar. Niye? Çünkü onlardan sonra gelecek olan bu dinin müntesipleri Hani hem Peygamber Efendimiz işin en zirve noktalarını yaşadı hem de sahabe efendilerimiz. Çünkü bizler onlara bakacağımız zaman aslında onların karşısında ne kadar da küçüleceğimizi görecektik. Nitekim yani bir karı koca arasındaki problemlere baktığımız zaman veya başımıza gelen aksi bir durumda asr-ı saadete müracaat ettiğimiz zaman ne kadar da zorlu süreçler geçirdiklerini görüyoruz aslında. Şu an karantina süresindeyiz, yine söylüyoruz bunu. Belki zorluklar var ama işte işin zirvesini yaşarlar dedik ya. Ne oldu Mekke'de? 3 yıl boyunca o Ebu Leheb'ler, Utbeler, Şeybeler Müslümanlara ne yaptılar? Karantina uyguladılar. Müslüman mahallelerine yemek girmesine, içecek girmesine izin vermiyordular. Ve açlıktan ölen çocuklar oldu. Efendilerimiz, sahabeler çok zorlu süreçler geçirdiler. Yani biz sadece şu an cumartesi pazar 2 gün yasak yaşıyoruz. Onda da bunalımlara giriyoruz. Bu yasaklar neydi, bitmedi vesaire, hastalıktan dolayı dinden çıkanlar, hastalığa laf atanlar. Evet, beşeri planda bir hastalık mıdır? Hastalık mıdır? Hastalıktır. Ama sahibi kimdir? Allah'tır. Allah takdir etmese bu hastalık olur muydu? Elbette ki imtihanlar var bunda. Elbette ki ibretler var bizde. İşte akledersek aslında bu süreçten de belki de çok daha kamil bir imanla çıkarız. Ama laf atıp sövüp hani dinden çıkanları bile, elfaz-ı küfre düşenleri bile görüyoruz bu süreçte. Ama halbuki ashaba baksak 3 yıl boyunca karınlarına yemek girmedi. Efendimiz 2 taş, 3 taş bağladı karnına açlığını bastırmak için.
Aynen Ekrem abi. Senin dediğin gibi gerçekten sahabe efendilerimiz yani bu dünyada aslında dediğin gibi onlar bizim bir pusulamız aslında.
Evet.
Onlar bizim için yol göstericiler.
Evet.
Biz onların yolundan gidersek onlar bize aslında doğru bir yola nasıl girmemiz gerektiğini ya da o doğru yola girdikten sonra doğru bir biçimde nasıl yürümemiz gerektiğini onlar bize gösteriyor aslında.
Elbette ki öyle. Zaten
Bizler sadece onlara örnek alalım aslında senin dediğin gibi.
aynen öyle. Sadece aslında örnek alırsak, onlara müracaat edersek emin olalım ki iş bitecek. Gerçekten buhranlarımızdan, sıkıntılarımızdan, çıkmazlarımızdan nasıl da çıktığımızı göreceğiz. Yani bir diğer tefsirinde, aynı hadis-i şerifin bir diğer tefsirini de şöyle açarlar. Yıldızlar şeytanları recm ederler. Hani şeytanlar eskiden gökten haber alırlar diye. O yıldızlarla o şeytanlar recm olurlardı. İşte bize şeytandan vesvese geldiği zaman, şeytandan dürtüler geldiği zaman sahabe efendilerimize başvurursak emin olun o şeytana biz de bir taş atmış olacağız. Biz de bir taş atmış oluyoruz yani eğer sahabe efendimize başvurursak.
Emin olalım ki Efe, senin de söylediğin gibi onların yardımı şöyle olur, o taşı getirip elimize bile koyarlar. Bize sadece fırlatmak, sadece bırakmak gelir. Himmetleri her zaman yetişecektir.
Ki sahabe efendilerimizin de örnek aldığı kişi Allah Resulü'ydü.
Evet.
Bizlerin de örnek alması gereken sahabe efendilerimiz.
Evet.
İşte canlar, bugünkü konumuz Zeyd bin Sabit Efendimiz. Yani bugün 14 asır sonra bizleri konuşturan Cenab-ı Hakk'a, bu sahabe efendimizi konuşturmaya bizleri nasip eden Cenab-ı Hakk'a bizler ne kadar şükredersek az kalır. Hemen Ekrem abi konumuza geçelim o zaman.
Evet, geçen biraz uzun da bir giriş yaptık aslında.
Süremiz de biraz kısa.
<laughs>
Zeyd bin Sabit Efendimiz ondan önce canlar ilk başta böyle Medine'nin sokaklarına doğru gidelim canlar. O Medine'nin sıcak iklimine gidelim. O Medine'nin sıcaklığını yüreğimizde hissedelim. Ondan sonra çöl kokusunu yüreğimizde hissedelim. Yani her ne kadar şu an Diyarbakır'ın sokaklarında da olsak o Medine'nin sokaklarına bir canlar gidelim. Allah Resulü'nün geldiği topluma. İşte o sokaklarda da dolaşan bir yiğit var. Cevval bir delikanlı. Kimdi o? Zeyd bin Sabit Efendimiz. Küçük yaşta babası vefat etti ve yetim kaldı kendisi. Tıpkı Allah Resulü gibi. O zamanda da canlar yetim kalmak bir kusur olarak görülürdü. Çünkü hani Müslümanlara eziyet ettikten sonra senin bir kollarının yok. Yani bu arkada dağ diye tabir edebiliriz. Yani senin bir dağın eksik aslında.
Evet.
Bir dağ yok arkanda. Sığınacağın bir limanın yok. İşte o babaydı. Babası öldürüldü küçük yaşta ve yetim olarak kaldı. Allah Resulü gibi tabii o da yetim olarak hayatına devam etti.
O da yetim.
Dediğimiz gibi sıkıntılı bir toplumdu ve bunu bir kusur olarak görürler değil mi Ekrem abi?
Evet, yani hele ki bir de akraba yoksa eğer, yani bizim şunu siyerden biliyoruz, Allah Resulü'nün amcaları vardı. Ki nitekim hatta bir amcası da ona düşmandı. Yani babasızlığın olmamasının ne kadar kötü bir şey olduğunu biz buradan anlıyoruz. Ama Allah'tan Abdülmuttalip dede, Allah'tan Ebu Talip vardı da ona kol kanat gerdiler ki buna rağmen ne kadar zorluk yaşadı Efendimiz maalesef.
Aynen.
Babasızlık gerçekten o toplum için, o zaman için çok kötü bir durumdu. Eziyet demekti, zulüm demekti, altta kalma demekti, onurunun zedelenmesi demekti. Bunu da küçük yaşta tatmıştı Zeyd bin Sabit Efendimiz de Allah Resulü de bu anlamda aslında duygusal bir bağlantıları da var.
Aynen. Ki zaten babaları olan sahabe efendilerimiz de vardı. Ona rağmen eziyet ederlerdi. Yine eziyet ederlerdi. Ama bir de babası yokken daha feci bir şekilde eziyet ederlerdi.
Aynen.
Yani dedik ya dağ yok. İşte dedik ki onun dağı kim oldu? Ebu Talib Efendimiz oldu. Akrabaları oldu. İşte canlar babasız bir şekilde hayatına devam etti Zeyd bin Sabit Efendimiz. Tabii küçük yaşta imana girdi. Çok küçük yaşta kelime-i şehadet getirdi ve İslam dairesine girdi. Tabii İslam dairesine girdikten sonra tıpkı diğer sahabe efendilerimiz gibi her zaman söylediğimiz gibi tırnak işaretinde, tırnak arasında ben ne yapabilirim düşüncesine sahipti.
Evet.
Tabii bunu her zaman Allah Resulüne gösterirdi. Çünkü çok severlerdi Allah Resulü'nü.
Ve Bedir Savaşı gerçekleşiyor. Bedir Savaşı'na katılamıyor sahabe efendimiz. Çünkü çok küçüktü. Yani Allah Resulü de küçükleri savaşa almazdı. Çok küçüktü kendisi. Tabi savaşta yardım ederdi. Savaşta savaş galip olduktan sonra, Müslümanlar kazandıktan sonra esir gelindi. Yani o müşrikleri esir aldılar. Müslüman ordusu o müşrikleri esir aldılar. Tabi esir aldıktan sonra Ekrem abi, Allah Resulü tabii ki esirlere eziyet etmedi.
Evet.
Ki eziyet edebilirdi aslında. Çünkü savaş hukuku var.
Aynen.
Hani onlara eziyet edebilirdi ya da onlardan yararlanabilirdi, faydalanabilirdi, mallarından yararlanabilirdi.
Kesinlikle öyle.
Ama Allah Resulü ne yaptı? Dedi ki sizler Müslümanlara eğitim vereceksiniz, okuma yazma öğreteceksiniz.
10 tane Müslümana okuma yazma öğretmek şartıyla serbest bırakılma kararı verdi Efendimiz.
Aynen. Ki Allah Resulü'nün o zaman da eğitime verdiği biz önemi anlıyoruz aslında. Yani belki 570'li yıllar, 580'li yıllar ama Allah Resulü o zaman da eğitime verdiği biz önemi görüyoruz burada.
Evet. Önemi görüyoruz. Aynen öyle. Yani aslında eğitimin temellerinin atıldığı noktalar oluyor. Eğitimin ilk temellerini atanın yine Efendimiz olduğunu görüyoruz. Hani maalesef bugün günümüze değinecek olursak Efe, hani şöyle kötü bir algı var maalesef. Ki nitekim bu da biz Müslümanların hani gafleti, tembelliği, gayretsizliğimiz her ne kadar etmen olsa da bir takım kötü niyetli insanlar, kalbinde bozuk olan insanların da aslında kullandığı bir nokta burası. Müslümanlar hani okumazlar, eğitimle, öğretimle ne alakaları olur? Hani İslam gericilik dinidir, cahillik dinidir veya Müslümanlar gerici cahildir diye hani bu takım söylentileri maalesef duyuyoruz. Üzülüyoruz da. Aslında yani birazcık Efendimiz'i iyi anlasak, sahabe efendilerimizi iyi anlasak ve aslında ya da o söyleyenler birazcık iyi tanısalar, belki söylemeyecekler ya da belki söyleyecekler ama en azından tanısınlar. Eğer birine düşman olacaksa bile bir insan gerçekten de bence tanımalı. Hani tanımadan birine düşmanlık etmesinler. Eğer tanıyacaksanız da tanıyarak düşmanlık edin. Yani bugün kadın üzerinden giderler ama Hazreti Fatma annemiz eve girdiği zaman kızıydı. Efendimiz ayağa kalkardı, alnından öperdi. Hoş geldin babasının anası derdi. Bunu bugün kaç tane insan yapıyor? Bugün Efendimiz'e laf atan, dil uzatan o insanlardan ya da bir takım kadını ön plana çıkarmaya çalışan ideolojilerden hangisinde bu var Allah rızası için? Kim var?
Aynen.
Bir kızına içeriye girecek de ayağa kalkacak. Ya tersi olmuş. Baba bile içeriye girdiğinde artık kız ayağa kalkmaz olmuş.
Yani bize bakarlarsa aslında İslam'ın biz yanlış yaşıyoruz ya İslam'ı. Yani anlarlar biz İslam'ı yanlış yaşadığımızı.
Evet.
Ama dediğin gibi Allah Resulü ve sahabe efendilerimize baktıkları zaman aslında İslam'ın ne kadar büyük bir din olduğunu, bir merhamet dini olduğunu, bir eğitim dini olduğunu, yani her alanda İslam'ın gerici değil ilerici bir din olduğunu anlarlar aslında.
Aynen öyle Efe. Yani aklıma şu geldi. Fransız bir tarihçiydi sanırsam Jean de Vanport.
Bir tarihçi yani birçok dini, birçok kişiliği araştırıyor ve İslam'la alakalı da Efendimiz hakkında araştırmalar yapıyor. Gerçekten de çok olağanüstü durumların olduğunu görüyor okudukça, öğrendikçe. Ama bir kendine söylüyor. Bunu sonradan anlattığı zaman söylüyor kendi cümleleriyle. Ama ne yaparsam yapayım bir türlü onun peygamberliğini kabul edemiyordum. Bunu yediremiyordum kendime diyor. Ama ne zaman ki iş Mekke'nin fethine geldi, işte orada işler değişti diyor. Çünkü Mekke'de ona ve ashabına yapılan onca zulüm, bu kadar eziyet varken orayı fethediyorsun ve komutansın, lidersin, hükümdarsın. Sen onları alıp yani eziyet edip, işkence yapıp, öldürüp kılıçtan geçirebilecekken hepsini affediyorsun. Hepsine en güzel şekilde davranıyorsun. Hepsine evinizde rahatlıkla oturabilirsiniz diyorsun. Yani bu ancak Allah'ın Resulü'nün, bu ancak en üstün insanın özellikleri olabilirdi diyor ve sonrasında artık peygamberliğine iman ediyor ve imanla da müşerref olunuyor. Yani işte birazcık aslında samimi olsak niyetimizde, birazcık iyi araştırsak, birazcık iyi öğrenmeye çalışsak emin olun o gidişat değişecektir. Ama maalesef tanımadan dil uzatınca da böyle facialar oluyor yani.
Ki sadece eğitim o savaşta da gösterilmedi bizlere. Allah Resulü'nün özel yetiştirdiği kalemleri vardı. Kimdi onlar? Ashab-ı Suffa. Aslında baktığımız zaman ilk üniversite ya da ilk lise diyebiliriz.
Aynen öyle Efe.
Ama aynen ilk eğitim medresesi.
İlk eğitim kurumu.
Yani oradan bile anlıyoruz Allah Resulü'nün eğitime verdiği önemi.
Aynen. Talebeler oradan yetişti. İlk eğitmenler, ilk öğretmenler oradaydı. Yani buradan bile eğitimin, öğretimin ne kadar önemli olduğunu Efendimiz için, ashabe için, ashab için ve İslam için görüyoruz yani.
Aynen. Aynen. Tabi Sahabe Efendimiz, Zeyd bin Sabit Efendimiz de okuma yazma öğrenenlerden birisiydi. O Bedir Savaşı'nda.
Evet.
Oradan okuma yazma öğreniyor. Tabi okuma yazma öğrendikten sonra artık ne yapıyor Ekrem abi? Artık Allah Resulü için bir şeyler yapma gayretinde.
Evet.
Ve tabi Allah Resulü diyor ki ey Zeyd bin Sabit, ey Zeyd. Hani ben onların, müşriklerin dili İbranice'ydi.
Evet.
Onlarla yazışıyordu Allah Resulü. Ben onlara güvenmiyorum. Sen onların dilini öğrenebilir misin?
Yahudilerin konuştu. Yahudiler zaten ağır basıyordu ve Medine'de de fazlaca Yahudi vardı.
Aynen evet. Onların dilini öğrenmesini istedi.
O yüzden onların dilini öğrenmesini istemişti.
Tabii Ekrem abi şimdi öğrendi de hani öğrenecek bir materyal yok, bir okul yok.
Evet.
Yani okul var da kendisi Müslüman.
Evet.
Karşıdakiyle arası bozuk. Nasıl öğrenecek?
Evet.
Ama gayret etti kendisi. Tabii sen de şimdi dil bölümünde okuyorsun, tercümanlık bölümünde okuyorsun.
Evet. Evet.
Ki zor bir şey aslında değil mi dil öğrenmek?
Vallahi Efe, dördüncü yılımdayım. Hala da öğreniyorum. Girdiğimden bu yana hala öğreniyorum ve öğrenmeye de devam edeceğim. Yani çünkü biraz dil esnek bir yapı, canlı bir yapı. Sürekli gün geçtikçe değişen modern toplumun, modern yapının ve teknolojinin de sürekli gelişmesiyle yeni yeni kavramların hani Dile dahil olduğu bir dönemdeyiz. Mesela Twitter bile mesela 100-150 tane kavram katmıştır dile. Retweet, tweet, sonra işte karşılıklı hashtag vesaire, bunlar işte çok fazla terim getiriyor.
Hashtag.
Yeni çıkan bir uygulamanın bile getirdiği bir sürü kelime oluyor. Yani o yüzden dil öğrenimi böyle sürekli olan, sürekli döngü halinde olan bir yapı aslında ve öğrenmesi de zor olan bir unsur.
Ama öğrenmesi için tek bir neden vardı.
Evet, sevgi.
Sevmesi. Aynen.
Aynen.
Hem onun Allah Resulüne olan teslimiyeti hem de Efendimiz'e olan sevgisi. Tabi dili öğrendikten sonra artık yazışmalar arasında o aracı oluyor. Tabi biz mesela baktığımız zaman şey olarak da görünür bize. Hani dedik ya Kur'an-ı Kerim'in genci.
Evet.
Vahiy katipliği de yapan birisiydi aslında. Yani nerede bir Kur'an-ı Kerim'le ilgili bir şey varsa biz onun yanına Zeyd bin Sabit Efendimiz'i koyarsak eksik olmaz aslında.
Evet. Hiç de eksik olmaz. Evet.
Vahiy katipliği yapardı. Hatta Kur'an-ı Kerim'le ilgili fetva da verenlerden de aslında.
Hatta miras hukuku alanında da yani o şöyle de söylerlermiş eskiden, hani miras hukukunu bilmeyene tam olarak alim denmezmiş aslında. Miras hukukunu da öğrendikten bildikten sonra o kişiye tam olarak bir alim denilmiş. Ve Zeyd Efendimiz de miras hukukuna en böyle hakim olan isimlerden, en alim olan isimlerden birisi.
Aynen.
Ki sanırsam vefatında İbn Abbas Efendimiz işte ilmin vefatı, işte ilmin gömülüşü diye de böyle nükteden bir sözü de var.
Aynen öyle demişti. Aynen dediğin gibi çok ilim sahibi bir efendimizdi.
Evet.
Dili öğrendikten sonra yani çünkü bir mücadele verdi aslında sahabe efendimiz. Zor bir şeydi aslında.
Evet.
Ki nasıl öğrendiğine baktığımız zaman okulların altındaydı kendisi. Altında bakardı. Yani seslerden dolayı öğrenirdi kendisi. Hatta oradaki çocuklarla arkadaşlık kurardı dili öğrenmek için.
Hı hı.
Yani bir mücadele etti aslında.
Aynen öyle. Yani şey yok Efe, şimdiki gibi materyaller yok, internet yok.
Materyaller yok o kadar.
Hani yurt dışından biriyle ve vesaire bir yabancı biriyle bir iletişim kursun ya da işte work and travel'lar, Erasmus'lar vesaire bu tür imkanlar yok. Hatta hani 15 günde öğrendiğini biliyoruz ya.
Evet.
Ben hani biraz şaşırmıştım çünkü biraz da işin içinde olan biri olduğum için 15 günde öğrenilmesi gerçekten çok böyle uç gelir insana. Ben hatta bizim sınıfta bir abi var. Aradım onu. Bayağı da böyle dile hakimdir. Hani İngilizce, Fransızca, Arapça, İtalyanca ve kısmen de böyle birkaç aydır da Almanca'ya başlamış bir abimiz. Ona sordum. Abi yani 15 günde dili öğrenmek sence mümkün müdür diye. Mümkün değil yani en az 6 ay ve onda da gecesini gündüzünü dil öğrenimine vermesi lazım.
Vermesi lazım.
Hocanın sürekli işte eğitimi altında olması lazım. Ancak o şekil daha böyle hani beginner seviye dedi, başlangıç seviyesine yetişir demişti.
Aynen. Evet. Aynen. Tabi dili öğrendikten sonra artık Allah Resulü'nün yazışmalarını o kendisi yaptı. Hani ondan sonra vahiy katipliği yaptı. Hani Kur'an-ı Kerim'in genci dedik ya.
Evet,
Hani Kur'an-ı Kerim'le ilgili ne varsa biz etrafına hatta sağına soluna Zeyd bin Sabit Efendimiz yazsak eksik olmaz aslında.
evet.
Bu şekilde artık Allah Resulü'yle günlerini geçirdi. Allah Resulü'nün göz bebeği oldu.
Ondan sonra artık bir Hendek Savaşı değil mi Ekrem abi? Hendek Savaşı'na geldiler.
Evet.
Hendek Savaşı sırası oldu. Artık savaş yapacaklar. Tabii ondan sonra ne oldu Ekrem abi? Onu da senden dinleyelim inşallah.
O Bedir Savaşı'na katılamamıştı yaşı küçük olduğundan dolayı.
Evet.
Efendimiz müsaade etmemişti. Ama Hendek Savaşı'nda yine yaşı küçüktü ama çıkan harfiyatı, çıkan molozları taşıma işine yardım ediyordu. Efendimiz bunları taşıdıktan sonra tabii bir mola süreleri var. Yorulduktan sonra sahabe efendilerimiz dinleniyorlar. Dinlenirken bir ara uyukladı. Uyuklayınca bir başka sahabe efendimiz de şu an ismini anımsayamadım. Ona şaka yapmak istedi. Şu kılıcını bir kaldırayım da hani bir şaka olsun dedi. Zeyd Efendimiz uyandı. Etrafta kılıcını arar oldu. Buna tanıklık eden Efendimiz dedi ki seni uykucu seni, uyuduğunda kılıcını mı kaybettin? Böyle nükteden bir latife de yaptı Efendimiz, bir şaka da yaptı. Sonra tabii işin Allah Resulüne ulaştığını görünce şaka yapan Efendimiz hemen getirip kılıcını verdik. Çünkü Zeyd Efendimiz korkmuştu. Yani kılıcını kaybetmesinden dolayı bir panik havası da sarmıştı kendisini. Tabii kılıç verildikten sonra Efendimiz şöyle söyledi. Hani şaka dahi olsa bir Müslümanın bir Müslümanı korkutması doğru değildir, uygun değildir. Efendimiz burada öyle bir sınır da bir çizgi de çizdi aslında.
Aynen. Ki askerin mesela bir askerin kılıcını kaybetmesi hani bir öğrencinin sınav esnasında kalemini kaybetmesi gibi aslında.
Kalemi Aynen öyle efendim.
Hani yapacak hiçbir şey yok. Hani kalem de veremezler, sağına soluna bakmak yasak.
Aynen öyle.
Hani bir öğrencinin kalemini kaybetmesi gibi aslında.
Evet.
Aslında Allah Resulü'nün orada espri bir cümlesi vardı ya. Hani Allah Resulü'nün şaka yaptığını da biz buradan görüyoruz. Sahabe efendilerimizin.
Evet, bu zaten hani Efendimizin bir takım kurallar çizmiş olması İslam dininde veya sahabe efendilerimizin şaka yapmadığı anlamına gelmiyor. Aksine çok da güzel böyle latifeli güzel şakalarımız var. Sadece insanların incinmemesi için, kırılmaması için Efendimizin çizmiş olduğu bir takım kurallar var. Ki bunda da kişinin rencide olmaması için, onurunun zedelenmemesi için ve toplum içerisinde küçük düşmemesi için hani aslında bir nevi hani koruma. Ama Efendimiz de tabii ki de şaka yapardı. Hani Hazreti Ali Efendimiz de Efe bilirsin bir gün hurma yerken hani Hazreti Ali Efendimiz yediği hurmaların çekirdeğini Efendimizin önüne bırakır diye. Sonra da dedi ki efendim ne kadar da acıkmışsınız, önünüzde ne kadar da çok hurma çekirdeği var. Efendimiz de döndü Hazreti Ali'ye dedi ki ya Ali sen daha çok acıkmış olmalısın. Herhalde sen de hurmaları çekirdekleriyle yedin. Hiç senin önünde çekirdek yok. <laughs> Yani böyle çok aslında latifeli, güzel, ince, kibar şakaları da var tabii ki de hem Efendimizin hem de sahabe efendilerinin.
Ki şaka dendiği zaman aklıma direkt bir Nisan geliyor. Hani acı bir gerçek aslında.
Evet.
Hani insanlar yalan söyleyerek şaka yaptıklarını zannediyorlar. Hani şaka elbette ki olması lazım. Müslüman dediğin tebessümlü olması lazım. Hani güler yüzlü olması lazım. Tabii şaka hani yaptığın zaman karşıdakini rencide etmemen lazım. Onun onurunu kırmaman lazım. Yani şaka yapacaksın aslında sen.
Eyvallah.
Sahabe Efendimiz de bu şekilde şaka yaparlardı. Ki şakacı diye tanınan bir sahabe efendimiz de var. Hazreti Nuaym Efendimiz. Bu şekilde canlar, Zeyd bin Efendimizin hayatı bu şekildeydi. Yani hakikaten de bizlere örnek alınması gereken sahabe efendimizi. Ekrem abi, senin son söylemek istediğin bir şey var mı? Sahabe Efendimizle ilgili.
Yani
Sonra gece yatarken aklına gelmesin Ekrem abi.
Rabbim onların izinden gidebilmeyi, onları rol model almayı, onları kendimize önder edinmeyi nasip eylesin. Ve inşallah ahirette onların şefaatlerine nail eylesin. Bizi onlarla haşreylesin.
Amin. Amin. Canlar, Zeyd bin Sabit Efendimiz de bu şekildeydi. Ama konunun başında söylediğimiz gibi yani sizlere bir teşekkür etmek istedik. Özellikle Çelebi hocamız ve ekibine, sonra siz izleyen değerli izleyicilerimize. Çünkü en büyük iş sizin yaptığınız şey aslında. Saat 9.30'da o linke tıklayıp canlı yayına girmek elbette ki zordu. Cenab-ı Hak bizlere Zeyd bin Sabit Efendimizle yaşamayı nasip etsin. Onun hayatıyla hayat bulmayı bizlere nasip eylesin. Bir dahaki sahabe efendimize görüşünceye dek Allah'a emanet olun. El Fatiha. Ne zaman aklıma direkt 1 Nisan geliyor. Hani acı bir gerçek aslında.
Evet.
Hani 1 Nisan, hani insanlar şakayı aslında bir yalanla söylenmesi gereken bir şey olarak görüyorlar.
Maalesef evet.
Ki mesela bizim Gelen diye bir kardeşimiz var. Tanıyorsun sen de Ekrem abi.
Evet.
Geylani kardeşimizin doğum günü 2 Nisan'da. Hani 1 Nisan'da herkes şaka yapıyor. Hani ben sevmiyorum seni ya da hani şaka yaparlar ya.
Evet.
Geylani de diyor ki arkadaşlar yarın benim doğum günüm. Hani 1 Nisan aslında şaka yapmıyor. Tabii insanların aklında öyle bir algı var ki sanki yalan söylüyormuş gibi oluyor.
Evet.
Tabii ki Nisan geldiği zaman artık çocuğun kimse doğum gününü kutlamıyor. <laughs> Aslında biz yani 1 Nisan <laughs> Ekrem abi o kadar gülme ya.
<laughs> Komikmiş.
Tamam işte.
Ne?
Tabii bu çocuğun kimse doğum günü
Biz de <laughs> sen demedin mi Ekrem şaka yaptığım zaman gülüyorum işte.
bu kadar.
Gerçekten komik.
Tabii
Çelebi Hoca'yı hiç çıkardık ama.
bu şekildeydi canlar. Değil mi Ekrem abi? Başka söylemek istediğin bir şey var mı senin? Yok galiba.
Her deve bir başka devenin yavrusu değil mi?
<laughs> Ekrem abi komik değil bu. Tamam da geç oldu Ekrem abi.